Muhterem kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi ülkemizde bir infaz indirim düzenlemesi adı altında bir kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş durumda. Bununla ilgili kanaatlerimizi sizlerle paylaşmayı bir vazife olarak görüyorum. Sizlerin de malum olduğu üzere ülkemiz bir yandan koronavirüs gibi küresel bir salgınla mücadele ederken, diğer yandan bu sorunla paralel olarak infaz indirimi düzenlemesi gündeme gelmiş bulunuyor. Af düzenlemeleri dönem dönem toplumsal bir ihtiyaç olarak kendisini gösterebilir. Nitekim bugün 213 bin kapasiteli cezaevlerinde 292 bin kişi kalmaktadır. Ancak burada nihai amaç cezaevlerindeki doluluğu azaltmak değil, toplumsal bir talebi adalet ve vicdan zemininde gidermek olmalıdır. Saadet Partisi sorumlu muhalefet anlayışı gereği sürece katkı yapmak adına mevcut düzenlemeyi Hukuk Komisyonu'nda ele almış, ayrıca Türkiye'nin en yetkin hukukçularıyla istişare ve değerlendirmelerde bulunmuştur. Tüm bu çalışmalar neticesinde ulaştığımız düşünce ve önerilerimizi şu başlıklar altında sizlerle paylaşmayı bir vazife olarak görüyorum. Bu düşüncelerimizi 17 madde olarak tasnif ettik. Bir, bu düzenlemelerde iki ana unsur esastır. Bunlar adalete olan güveni tesis etmek ve toplumsal barışa katkı sağlamaktır.
İki, ancak kamuoyuna yansıyan ceza infaz düzenlemesi mevcut haliyle toplumsal barışı tesis edecek bir anlayıştan uzak gözükmektedir. Tam tersi toplumsal vicdanı ve adalet duygusunu zedeleyecek düzenlemeler içermektedir. Bu tür af kanunlarında temel esas düşünce ve ifade hürriyetini güvence altına almak iken yeni düzenlemede bu konuda tatmin edici düzenlemelere yer verilmediği görülmektedir. Kadın cinayeti, çocuk istismarı ve terör gibi birkaç istisna dışında vatandaşın vatandaşa karşı işlediği suçlar affa tabi tutulurken düşünce ve ifade hürriyeti başta olmak üzere somut delile dayanmayan birçok suç kapsam dışı bırakılmıştır. Oysa devlete karşı işlenen suçlarda bağışlayıcılık esastır. Devlet kendisine yönelik suçları elbette affedebilir. Ancak bireyin bireye karşı işlediği suçlarda mağdur tarafın hakları dikkate alınmalı ve mutlaka korunmalıdır. Nüfus ile hükümlü sayısı oransal olarak kıyaslandığında maalesef en kötü tabloya sahip ülkelerden birisi Türkiye olarak gözükmektedir. Türkiye'de 320 kişide bir kişi hapishanede iken bu oran İtalya'da 900 kişide bir, Almanya'da ise 1200 kişide bire tekabül etmektedir. Yargılamalarda asıl olan tutuksuz yargılama olmalıdır. Ancak Türkiye'de attığı bir tweetten bile tutuklu yargılamalar yapılmaktadır.
Mevcut düzenlemede ceza alsa bile cezaevine girmeyecek insanlar tutuklu olarak yargılanıyor. Bu ise cezaevlerinin kapasitesinin üstünde dolmasına sebep veriyor. Cezaları kesinleşmeyen tutuklular tahliye edilerek tutuksuz yargılanmaları gerekir. Bu aslında sadece bir kanaat değil, hukuki bir gerekliliktir. Çünkü tutuklama sadece bir tedbirden ibarettir. Cezalandırma değildir, olmamalıdır. Bunlara ilaveten bugün cezaevlerinde 780 civarında çocuk bulunmaktadır. Hamile ve çocuklu kadınların infazı hapishanede değil, evde gerçekleştirilmelidir. Bu bir insanlık meselesidir. Cezaevlerinde bunlara ilaveten 1300'ün üzerinde hasta mahkum bulunmaktadır. Hasta ve yaşlı mahkumlar da zaman kaybedilmeden tahliye edilmelidir. Bu da bir insanlık gereğidir. Cezaevlerini eğer rahatlandırma düşünülüyor ise infazlar yerine göre hukuk çerçevesinde ertelenebilmeli, denetimli serbestliğin artırılması gibi uygulamalar hayata geçirilmelidir. Bu düzenlemeler ise anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olmayacak şekilde yapılmalıdır. Eşitlik ve adalet duygusunu zedeleyecek bir düzenleme mutlaka Anayasa Mahkemesi'nden dönecektir. Geçmişte benzer tutumlarla ülkemiz karşı karşıya kalmıştır maalesef.
Adalet mekanizmamızdaki en temel sıkıntılardan birisi de suç ve ceza arasındaki orantısızlık ve uyumsuzluktur. Bu çok üzüntü verici bir durumdur. Diğer dünya ülkeleriyle kıyaslandığında mesela Alman kanunlarında bir yıl hapis cezası öngörülen suç Türkiye'de 16 yıldan başlamaktadır. Bunun anlaşılması ve kabulü mümkün değildir. Ceza ve infaz kurumlarındaki yığılmanın en önemli nedenlerinden birisi de cezaların uzunluğudur. Yine bir misal olarak Norveç'te aynı suçtan 4 yıl ceza alan bir hükümlü ülkemizde 14 yıl hapis cezası ile hüküm giymektedir. Bu af kanunu gündemdeyken suç ve ceza arasındaki bu uyumsuzluk mutlaka gözden geçirilmeli. Diğer ülkelerdeki tatbikatlar mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Bu düzenlemede en çok tartışılan konulardan birisi de uyuşturucu ile ilgili suçların kapsamıdır. Bu konuda uyuşturucu satıcılığı ile uyuşturucu bağımlılığı çok daha net bir şekilde birbirinden ayrılmalıdır. Uyuşturucu bağımlılığının tedavi merkezleri, cezaevleri değil, sağlık kurumlarıdır. Bunlar yardıma muhtaç insanlardır. Bir suç işliyorlar. Ama bu suçtan sadece kendileri mağdur oluyorlar. Ve çoğu zaman da pişmanlık duygusunun içine de sürükleniyorlar. Ama uyuşturucu satıcıları başka. Onlar başkalarının hayatı pahasına kazanç elde edebilmek için bir çabanın içindeler ve mutlaka cezalandırılmaları icap eder. Bu ikisini ayırmadan adil bir tavrın içinde olduğumuzu söylememiz mümkün değildir.
Hukuki düzenlemelerin yanı sıra psikolojik, sosyal ve toplumsal önlemler de hayata geçirilmelidir. Af, ceza indirimi, yargı reformu gibi kapsamlı düzenlemelerin temelinde esas olan hükümlüyü topluma kazandırmak olmalıdır. Eğer cezaevleri hükümlülerin topluma kazandırılmasına fayda vermiyorsa o ceza başka bir mana ifade etmektedir. Bundan dolayıdır ki <clears throat> suçun mahiyeti dikkate alınarak <clears throat> af, ceza indirimi gibi hususlar çok dikkatle belirlenmelidir. Aksi takdirde getirilen af düzenlemelerinin suç oranlarının azaltılmasında topluma olumlu bir etkisi olmadığı geçmiş af örneklerinde görülmüştür. Bu yüzden bir kez daha uyarıyoruz. Af meselesi ciddi bir iştir. Bu tür düzenlemeler toplumsal etkileri düşünülmeden popülist bir yaklaşımla ele alınmamalıdır. Adalet cezaevlerini boşaltarak değil, suç üreten iklimi düzelterek sağlanabilir. Hükümetlerin görevi suçluyu değil, esas itibariyle suçu ortadan kaldırmak olmalıdır. Aksi takdirde bundan sadece adalet değil, bütün bir millet zarar görür. Biz her zaman olduğu gibi bu uyarılarımızı bir kardeşlik vazifesi olarak yapıyoruz. İnandığımız doğruları da milletimizle paylaşmayı bir görev biliyoruz. İnşallah bu af yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biraz önce dikkat çektiğimiz hususlara itibar edilerek gözden geçirilir ve mükemmelleştirilir. Öylece kanun haline gelir. Teşekkür ediyorum.